Değerli takipçiler, öncelikle merhabalar. Bizlere değer verip kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Bugünkü konumuz çamaşır makinamızın, kömürlü çamaşır makinamızın motor nedir? Motorun içinde neler var? Motor kömürü biterse ne olur? Usta sizin motorunuzun kolektörü yanmış, yastık yanmış veyahut da motorunuzun bilyaları değişecek. Bunu bugün beraber burada izleyelim değerli tüketiciler. Gördüğümüz gibi bir, iki, üç, dört, beş vidalarla beraber altı tane parçadan oluşuyor. Değerli takipçiler, motorunuzun yastığı yanmış denilen parçamız bu. Motorun yastığı. Motorunuzun kolektörü yanmış denilen parçamız bu. Yani makinenizin motorunu döndüren parça, kazanı döndüren kayışla beraber olan parça budur. Bu da motorunuzun kömürü. Bunları şimdi beraber toplayalım değerli tüketiciler. Görmüş olduğumuz gibi motor kömürünün oturduğu yuva. Lastiklerimiz şuraya oturuyor. Plastik koruyucularımız bunlar. Çünkü motor kömürlerimizin görmüş olduğunuz gibi sacları şaseye, gövdeye değmesin diye motorumuzu topluyoruz. Evet. Şimdi iki saniye içinde geliyorum. Vidaları çünkü dışarıda unuttum. Videomuz devam etsin. Ben hala ses yaparak geleceğim. bir, iki, üç, dört, ne yaptım? on saniye içinde tüketicilerimin yanındayım. Değerli tüketicilerimiz, gördüğümüz gibi makinamızın motor yastık yuvasını taktık. Şimdi vidalarını bakın gördüğünüz gibi birinci vida, iki, üç, dört. Bunları hemen buraya sıkalım. Çamaşır makinesi suyu alıyor eğer kazan dönmüyorsa arıza motor kömüründe olabilir değerli tüketiciler. Bazen tüketicilerimiz diyor ya usta kaç yıllık ustasın da bir paraya kıyıp şarjlı tornavida alamadın mı? Ya o da bir alışkanlık artık, anlatabildim mi? Şarjlı artık yani rahat, basit ama el alışkanlığı daha rahat olduğu için şarjlı tornavidaya gerek duymuyoruz. Şimdi değerli tüketiciler, motor tamiratı genelde çamaşır makinesi motor tamiratı oluyor ama buzdolabı motoru asla olmaz. Aklınızda bulunsun. Şimdi motorumuzun kömür yatak grubunu topladık. Kömürleri gördünüz mü değerli tüketiciler? Bakın. Buradan çıkan kömürleri şimdi size bizzat bir göstereyim. Bakın makinenizin kömürü bitti denilen olay bu. Bu kömür buradan çıkıyor.
Şimdi bir kömür de buradan çıkartacağım. Hı. Bakın değerli tüketiciler. Bir kömür de burada. Gördünüz mü? İki tane kömür var. Şimdi ne yapacağım? Hep beraber izleyelim değerli tüketiciler. Harika. Evet. Şimdi makinamızın motorun kolektörünü gördüğümüz gibi yuvaya oturtturuyoruz. Evet. Bakın. Yuvaya oturdu. Motoru sökerken her halükarda işaret vuruyoruz. Bakın şu işaret. Yastık ters takılabilir. Bakın bu şekilde takılır. Böyle de takılır. Şöyle asla takılmaz. Biz ne yaptık? Sökerken işareti vurduk. Ve bunu birebir aynı şekil ve şuradaki sargıların girmiş olduğu yuvalar aynen buradaki yuvalara girmek zorunda değerli tüketiciler. Aynı şekil burada da var. Bunu da kapattık. Harika. Görmüş olduğumuz gibi yay en son bilyanın üstüne koyuluyor ve motorumuzun kapağını tatlı bir şekilde kapatıyoruz ve oturdu. Şimdi değerli tüketiciler, burayı çok iyi izleyelim. dört tane vidamız var. dört tane vidamızı oturtturduktan sonra bunları değerli tüketiciler önce boşluklarını alıyoruz. Boşluğumuzu aldık. Hop.
Önce bir sağlı sollu sıktık. Motorumuzun şu şekil rahat döndüğünden bir emin olalım. Evet, rahat bir şekilde dönüyor. Ondan sonra değerli takipçiler, şunları da sıktıktan sonra hop, makinamızın motorunun tamiratı yapılmış oluyor. Yalnız pür dikkat, burada bir şeyi dinlememiz gerekiyor. Bu çok önemli. Yoksa motor asla ve asla çalışmaz. Süper. Süper. Bakın. Şu an motorumuz oldu ama kömürlerimizin yaylarını bırakmamız lazım değerli tüketiciler. Kömürlerimizin yayları da şurada. Şöyle nasıl rahat gözüküyor? Evet. Bakın şurada yay var. Gördünüz mü değerli tüketiciler? İçeride bir yay var. Buradaki yayı da bıraktık ve şu an motorumuz değerli takipçiler şu an oldu. Ve şu an gözünüzün önünde buna ceyran verip çalıştıracağım. Bekleyin, hiçbir yere ayrılmayın. Hemen anında geliyorum. Anında geliyorum. Değerli tüketiciler, geldim. Değerli tüketiciler, motor nasıl çalışır diye soracak olursak bu motorlar direkt şöyle bir önce bir köprülü soket yapıyoruz. Ama tabii ki bunları siz asla kendiniz yapmayın değerli tüketiciler. Niçin kendiniz yapmayın? Tehlikeli ve sıkıntılı iş. Çünkü Allah muhafaza kötü sonuçlarla çıkabilirsiniz.
Şimdi şu ek yaptığımız kablomuzu bantlıyoruz. Bu birbirine köprü yaptığımız bir kablo. Motorumuzda bir sıkıntı yoksa çalışacak. Değerli tüketiciler, motor soketimizi gördük. Burada ne var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz en son topraktır. Biz bunlarda iki numaralı uç ve dört numaralı uç iki dört şönttür. üç ve beş direkt iki yüz yirmi. Şimdi eğer biz yanlış hatırlamıyorsak bu bu şekilde. Şimdi taktığımız zaman bakalım motorumuzun nasıl döndüğünü bir merakla izleyelim değerli takipçiler. Direkt şebekeden gelen iki yüz yirmimizde üç numaralı uca taktık. Ve bu da beş numaralı uç. iki dört şönt, üç beş elektrik. Şimdi ne yapıyoruz? Ya Allah ya Bismillah diyoruz. Motorumuzu size doğru şu şekilde çeviriyoruz. Oo. Eğer bir yerlerde sıkıntı, arıza yoksa motorumuz Allah izin verirse, ama kesinlikle ve kesinlikle kendiniz asla yapmayın değerli tüketiciler. Hop. Ve değerli tüketiciler, gördük. Motor şu an gayet güzel derecede çalışıyor. Bakın. Saat gibi. Gördünüz mü? Fişi çekiyoruz. Ve ne diyoruz? Doğru, dürüst bilgi paylaşıldıkça çoğalır. Değerli tüketiciler, kanalımıza değer verip videolarımızı izlediğiniz için, eşinizle dostunuzla paylaştığınız için size binlerce kere teşekkür ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Buradan gelip kendim videoyu kapatıyorum.